Selamlar ve sevgiler sevgili dostlar. Yine bir pazar günü daha beraberiz. Herkese hayırlı ve mutlu günler diliyorum. Burada göstermek istediğim, hani soruyorlar bazen, bu narenciye ağaçlarını ne kadar arayla dikelim? Ben hobiciler için konuşuyorum sevgili dostlar. Hobiciler olarak bakın burada benim 2 metre arayla diktiğim var. 2 metre arayla diktiğim var. 2,5 metre arayla diktiğim var. Şöyle şu arada bir tane vardı bakın. Bunlar birbirine yaklaşır diye bu aradakini aldım. Biraz daha serbest büyüsünler diye. Ancak sevgili dostlar, eskiden biz ormana girerdik de böyle kafamızı eğerek geçerdik. Ben bunları görünce kafamı eğmeyi çok seviyorum. Bir de bunlara dokununca çiçekler daha çok kokuyor. Şöyle istiyorum ki yeşilliğe bir doyalım ya. Yani yeşilliğe bir doyalım. Ben bu bahçeyi aldığım zaman bu etrafta hep yeşildi. Hep kuş sesleri vardı. Şimdi eser kalmadı o yeşillikten. Böyle hep beton oldu etraf. Ama yine kuş seslerini duyuyoruz. Birkaç elma ağacı var eskilerden kalan. Bakın sevgili dostlar. Şimdi burada bu ağaçların altına geçerken böyle eğiliyoruz. Ama kokuyu daha çok hissediyoruz. Daha çok güzel bir bahçede gezmiş oluyoruz. Yani ne bileyim, bu gübrahlık, bu şeylik bana biraz daha haz veriyor. Hobici arkadaşlar da, bahçe yapan arkadaşlar da böyle bahçeleri sıkı dikersek hem dışarıdan görüntüyü önlüyor. Yani hep yeşile bakmış oluyoruz. Boş bir görüntü görmüyoruz. Bizi de öyle çok fazla göremiyorlar. Bakın burada ki portakal ağacımızdır. Portakal ağacımız da burada yetişiyor böyle. Büyüyor. Çiçeklerimiz de yavaş yavaş kendine geliyorlar. Bu sene Karadeniz'de ağır kış oldu. Birkaç gündür böyle güneş görüyoruz. Bakın böyle dut fidanlarımız vardır. Bu dut fidanlarımız iki çeşit bizde. Birisi böyle yere eğiliyor, yere bakıyor ve çok veriyor. Birisi de dikine gidiyor. Şunun gibi. Böyle dikine gidiyor, uzanıp gidiyor.
İsteyen dostlarımıza bu fidanlarımız vardır bakın. Birisi bu şekildedir. Birisi de böyledir. Bakın biz bunu buradan aşılamışız. Böyle hiçbir muamele yapmadan buna bu kendisi böyle böyle bir şekil almış. Evet. İncir fidanlarımız mevcuttur isteyen dostlarımıza. Ama geldik arılara sevgili dostlar. İşte burada da bakın arı cemiyeti var. Buradan geçerken biraz dikkatli olmamız lazım. Çünkü belki de bunların seslerini duyuyorsunuzdur. Yani arılar tamamen buraya yoğunlaşmış. Çünkü en fazla çiçek burada var. Bilmiyorum portakal çiçeği balı nasıl olur? Bakın gördüğünüz hep arı. Arılarla işimiz var. Burada akşama kadar arı sesi dinliyoruz ve arılar da bunları karıştırdıkça bakın bomboş arısı dedikleri arılar da geliyor. Bakın şu iri arılar bazen arada geliyor. Onlar bomboş arısı. Onlar aşılamayı daha güzel yapıyor. Arılar bunları karıştırdıkça bunların kokuları sağa sola dağılıyor. Daha çok dağılıyor. Ama bana da kızıyorlar biraz. Neden bizi şikayet ediyorsun falan diye. Evet sevgili dostlar. Şimdi bu çiçeklerin burada düşündüğünü farz, durduğunu farz edin. Bakın şurada meyveye dönüşmüş. Kaç tane dönüşüyor? 4-5 tane dönüşen çiçek var. Meyveye dönüşme yolunda olan. Bu çiçekler meyve olup portakal olup buraya sığacaklar. Maalesef bunun imkanı yok. Yani düşecekler. Ama şu anda o kadar güzel bir koku var ki anlatamam sevgili dostlar. Çok güzel bir koku var. Yani bu koku arılar, arılar, arılar. Arılar gördüğünüz gibi böyle.
Balcılarla bir anlaşmamız olacak yakında çünkü bizim de katkımız oluyor birbirimize. Onlar da bizimle yapabilirler çünkü onların da haklı olarak nedenleri var. Onlar da bizim meyvelerimizin aşılanmasına, tutmasına sebep oluyorlar. Bu limonlar 5-6-7 yıllık sevgili dostlar bakın. Saksılı olduğu için büyüyemiyor. Bunların aynısından bahçemize diktik. Bunlar 5-6-7 yıllık. Yüksek bıraktık böyle bahçe için olsun diye. Ama yüksek saksıda böyle yetiştirip seven, büyük saksıya koyan dostlarımız da var. Onlara da buradan gönderebiliriz. Bakın limon fidanlarımız, saksı limonlarımız, güzel limonlarımız var. Şu anda seçiliyorlar, seçiliyorlar. Daha güzelleri de vardı ama birçok güzeli de böyle arada bir hani kıyamıyoruz. Yolda çiçekleri dökülür mü diye acaba tereddüt ediyoruz. Resmini çekip göndermek istemiyoruz. Sevgili dostlar. Evet. Çok soğuk oldu. Soğuktan yapraklarını döktüler, üşüdüler, korktular, sıkıntı çektiler. Şimdi yeni yeni kendilerine geliyorlar. İnşallah bundan sonra sıkıntı olmaz. Olmaz da herhalde öyle zannediyorum. Çünkü artık bugün Mayıs'ın 15'i. Mayıs'ın 15'ine gelmiş durumdayız. Bizi takip eden takipçilerimiz, sevgili dostlarımız, şimdi biliyorum bir sürü soruları vardır ama aslında bütün soruların cevabı bende yok. Ben kendi tecrübelerimden bildiğim kadarını karşı tarafa iletmek isterim. Bilemediğimize maalesef yok diyeceğiz. Bakın. Gücü güzel olursa, gözü güzel olursa çiçekleri canlı olur. Bakın. Ve bu büyük çiçekler meyve çiçeğidir. Ama tabii bunlar da dökülmeyecek diye garantisi yok. Çünkü ağaç ne kadar taşıyabilir, ne kadar taşıyacak onu bilemiyoruz. Ama çok güzel bir fidandır bakın.
Burada bir başka limonumuz var. Bunları bahçe için biraz yüksek bıraktık. Bahçeye dikenler için. Güzel fidanlar. Evet, bakın meyveye dönüşmüş, biraz daha güçlü kalmış. Herkese selam ve sevgiler iletiyorum sevgili dostlar. Biliyorum bugün iş zamanı, şimdi artık herkes işine devam ediyor. Öyle boş oturup da film seyredecek olan zannediyorum pek bulunmaz. Çünkü bağ bahçe zamanı, dikim zamanı, ekim zamanı, kazma, belleme. Artık ne dersek diyelim adına. Arı sesleri sanki bahçemizde petek var sevgili dostlar. Öyle güzel bir koku var ki. Çok güzel kokuyorlar. Burada bir greyfurt ağacımız var. Yıllar önce bu kar, iki çataldı kar bunu yardı. Şimdi yeniden geçen sene meyve verdi. Bu sene de veriyor artık yavaş yavaş. Greyfurt ağacı soğuktan en etkilenmeyen ağaç. Yani bunu istediğimiz gibi dikebiliriz. En etkilenmeyen ağaç. Hiç bunun ben yapraklarında zarar gördüğünü görmedim ve çok vitamini çok fazla. Yani C vitamini çok fazla. Hatta bazı ilaçlarla beraber yan tesir yapabiliyor. Böyle ilaç kullanırken basit olmayan ilaçlarla ancak, basit olan ilaçlarla ancak kullanılabiliyor. Yoksa ilaç kullananlar da biraz tehlike yaratabilir. Onu da söylemiş olalım buradan. Çünkü biz izlemelerimizde öyle gördük. Tahnal ağacı dedikleri bu sevgili dostlar. Tahnal. Tahnal bahçede yaprak dökmez.
İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Yani bahçeye dikip sade meyvesi için değil, bahçede bir görüntü oluşturmak istiyorsak, geniş bahçelerde böyle yuvarlak şekilde taçlandırabiliriz. Meyve verecek şekilde güzel bir ağaç, kendimize uygun yükseklikte ve genişlik şöyle bir ağaç yapabiliriz. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben bunu biraz böyle budadım, kırptım. Yani güzeldir. Tavsiye ederim bahçelerde. Yeşili seven, bahçesinin yeşil olmasını isteyen dostlara tavsiye ederim. Şöyle dolaşalım. Bakın dutlarımız burada. Bunlar susuz kalmışlar. Sulanmak istiyorlar. Her gün mutlaka <laughs> sulamamız gereken bahçemizde birçok malzememiz var. Bu da Rus limonu biraz daha geç davranıyor açmaya. Yavaş yavaş açıyor. <coughs> Kışın soğukta kaldı, biraz üzüldü ama şimdi düzeldi. Evet, şöyle şey bir göster. Geçen pazar günü çocuklarımız gelmişti. Onlarla video çektik. Şurada fidan diktik bakalım. Bir tanesinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane görünmüş. Bir tanesinde 2, 4, 6, 8 tane görünmüş. Bir tanesinde de 2 tane görünmüş. Yavaş yavaş çocukların fidanları, tohumları bitiyor. Şimdi onları görünce ne kadar sevinecekler. Dede bizim tohumlar bitmiş. Oo, bu benim ağacım, şu senin ağacın. Doğayı böylece sevdireceğiz çocuklara, torunlara sevdireceğiz sevgili dostlar. Doğayı sevelim. O çocuklar yolda bir ağaç gördü mü, değil onu kırmak, o ağacı severler. Ona kimseyi yan baktırmazlar. Yani sahip çıkarlar. Yani onlar orman yakar mı? Mümkün mü sevgili dostlar? Çocuklarımızın Çocuklarımıza sahip çıkalım. Kısacası çocuklarımız ne öğreniyorsa bizden öğreniyorlar. Biz baş öğretmeniz, esas öğretmen biziz. Evde aile olarak bize çok sorumluluk düşüyor. Öyle evlenip çocuğu hiç düşünmeden sadece evlenip önce evlenmeden önce çocuğu hesaba koyacağız. Çocuğu nasıl bakarız, nasıl yetiştiririz, nasıl okuturuz, nasıl sahip çıkarız diye onu önce düşüneceğiz. Ondan sonra çocuklarımız dünyaya gelecekler ve vatana, millete, topluma faydalı olacaklar. Epey yordum sevgili dostlar. Hakkınızı helal edin. Zamanınızı aldım. Bahçemizden son görüntüleri sizlerle paylaştık bakın. Saksıda dut fidanı. Bunlar balkonlarda yetişir. Bunları çocuklar görürler, toplarlar, yerler. Yüzleri gözleri biraz kara olsa da artık alışacaklar da. Bu da çok karartmaz ama yine de benden söylemesi. Evet, dut fidanlarımız. Bu dut da benim de çok hoşuma gitti. Çok veriyor. Bakın bu dutsuz yeri yok. Hatta büyüyemiyor dut vermekten. Nasıl bir şeydir anlamadım. Bakın ucu yok. Ucu, en ucunda dut var. Evet, Allah'ın selamı, selameti, bereketi üzerinize olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeye devam edin. Bir tek faydalı cümle birisine gönderebildiysek ne mutlu bize. Hani bir tek faydalı cümle bile bir kişiye olsun. Faydalı olabilmişsek ne mutlu bize. Saygılar sunuyorum. Allah'ın selameti, bereketi üzerinize olsun sevgili dostlar. Gaye hoş bir seda bırakmak. Allah'a emanet olun.